Ay ne kadar güzel şeyler hazırlamışsınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun hocam.
İnanmıyorum ya. Hayretler içerisindeyim beyler.
Evet lan, cennete mi geldik, ne olduk?
<laughs> Şahsen 16 yıldır bu lisede okuyorum. Ben böyle yemek görmedim kardeşim.
Ona bakarsan ben 11 senedir okuyorum. Ben de görmedim.
Kadın iyi eğitimci kardeşim. İşi biliyor.
Tabii canım. Bugün hangi okulun Japon aşçısı var ki Allah sen? Hı?
Japonya'daki okulların hepsinde vardır mesela.
Helal olsun Bedriye ablaya be. Vallahi billahi.
Evet. Reformcu kadınmış. Ben de takdir ettim ya.
Lan oğlum hala anlamadınız mı lan? Gözümüzü boyamaya çalışıyor cadı be.
Ya Ercü kapa çeneni yeter artık ya.
Emre, tufaya geliyorsunuz abicim. Tufaya geliyorsunuz.
Ercü, biraz omega 3 al. Allah zihin açıklığı verir kardeşim. <laughs>
Bedriyeciğim geliyor.
Afiyet olsun çocuklar.
Teşekkürler hocam.
Merhaba Bedriye anne.
Ay yavrularım benim. Nasıl beğendiniz mi yeni aşçıyı?
Ne diyebiliriz ki hocam? Adeta rüyada gibiyiz. Çok teşekkürler.
Doğru dürüst besleneceksiniz ki doğru dürüst eğitim alabilirsiniz. Değil mi çocuklar?
Tabii canım. Suşisiz olmuyor.
Hadi bakalım size tekrar afiyet olsun.
Güle güle. Selametle.
Ah canım ya, ne iyi kadın. Bok iyi kadın. Kesin bir tezgah çeviriyor. Görürsünüz bak.
Abi yeter artık ya. Sokacağım bu çomakları kulağına senin ha.
Bilin bakalım ne sorularını çaldım beyler.
Kimya!
Oğlum uç var mı uç? Fazla ucu var.
Müsaadenizle hocam, operasyon yapacağım.
Müsaade sizin hocam.
Çıkarın kopyaları, hadi herifler. Bir daha söyletmeyin bana.
Kopya mı? O da nedir?
Bana tiyatro yapma lan teker. Soruları çaldığınızı biliyorum. Ercüment, çıkar oğlum kopyayı. Çıkar.
Dur bir dakika baba, ne kopyası ya?
Ne kopyası olacak? Paçalı güvercin. Bu kopyası. He?
Ah, kopya mı çekiyormuş hilebazlar? Hepinize bastırdım sıfırları.
Gülme lan, gülme! Ben size okul dahilinde kopya çekilmeyecek demedim mi? Demedim mi?
Ne oluyor burada?
Şahsı suçüstü yakaladım hayatım. Kopya çekiyordu oyuncak ayı.
Ne var bunda? Bırak çocuğu ayol.
Ne?
Her öğrenci kopya çekebilir. Bu doğal bir şey. Ayrıca kopya hazırlarken az çok bir şeyler öğrenmiştir o. Merak etme sen.
Ama karıcığım.
Sen otur çocuğum.
Peki anneciğim.
Al notlarını da.
Siz de kitaplarınızı açabilirsiniz çocuklar.
Fakat nasıl olur Bedriyeciğim?
Aynen böyle olur Bedriciğim. Zaten bütün Avrupa ülkelerinde de böyle oluyor.
Ne yani çok çekmek serbest mi bundan sonra?
Siz ona sistem değişti de diyebilirsiniz hocam.
Ay.
Her neyse size iyi sınavlar. Yürü Bedri.
Tamam hayatım. Geliyorum karıcığım.
Üçüncü sorunun cevabı sayfa 27.